Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayrı yapan yayan gibidir sevabına nail olalım. Kur'an Meali İbrahim Suresi bir ile on dokuz ayet. Bölüm bir. Bismillahirrahmanirrahim. İbrahim Suresi. İbrahim Suresi elli iki, elli iki ayet olup yirmi sekiz ve yirmi dokuz ayetler Medine'de, diğerleri Mekke'de inmiştir. otuz beş ila kırk bir ayetler Hazreti İbrahim'in duasını ihtiva ettiği için sureye bu ad verilmiştir. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. bir. Elif, Lam, Ra. Bu Kur'an, Rablerinin izniyle insanları karanlıklardan aydınlığa, yani her şeye galip ve övgüye layık olan Allah'ın yoluna çıkarman için sana indirdiğimiz bir kitaptır. iki. O Allah ki, göklerde ve yerde ne varsa hepsi O'nundur. Şiddetli azaptan dolayı kafirlerin vay haline. üç. Dünya hayatını ahirete tercih edenler, Allah yolundan alıkoyanlar ve onun eğriliğini isteyenler var ya, işte onlar, haktan uzak bir sapıklık içindedirler. dört. Allah'ın emirlerini, onlara iyice açıklasın diye her peygamberi yalnız kendi kavminin diliyle gönderdik. Artık Allah dilediğini saptırır, dilediğini de doğru yola iletir. Çünkü O, güç ve hikmet sahibidir. beş. Andolsun ki Musa'yı da, kavmini karanlıklardan aydınlığa çıkar ve onlara Allah'ın, geçmiş kavimlerin başına getirdiği felaket günlerini hatırla. Şüphesiz azabım çok şiddetlidir, diye bildirmişti. Tırnak işareti. sekiz. Musa dedi ki, eğer siz ve yeryüzünde olanların hepsi nankörlük etseniz, bilin ki Allah gerçekten zengindir, hamdedilmeye layıktır.
Tırnak işareti. dokuz. Sizden öncekilerin, Nuh, Ad ve Semud kavimlerinin ve onlardan sonrakilerin haberleri size gelmedi mi? Onları Allah'tan başkası bilmez. Peygamberleri kendilerine mucizeler getirdi de onlar, ellerini peygamberlerinin ağızlarına bastılar ve dediler ki, biz, size gönderileni inkar ettik ve bizi kendisine çağırdığınız şeye karşı derin bir kuşku içindeyiz. on. Peygamberleri dedi ki, gökleri ve yeri yaratan Allah hakkında şüphe mi var? Halbuki O, sizin günahlarınızdan bir kısmını bağışlamak ve sizi muayyen bir vakte kadar yaşatmak için sizi, hak dine, çağırıyor. Onlar dediler ki, siz de bizim gibi bir insandan başka bir şey değilsiniz. Siz bizi atalarımızın tapmış olduğu şeylerden döndürmek istiyorsunuz. Öyleyse bize, apaçık bir delil getirin. on bir. Peygamberleri onlara dediler ki, evet, biz sizin gibi bir Peygamberler, fetih istediler, Allah da verdi. Her inatçı zorba da hüsrana uğradı. on altı. Ardından da, o inatçı zorbaya, cehennem vardır, kendisine irinli su içirilecektir. on yedi. Onu yudumlamaya çalışacak, fakat boğazından geçiremeyecek ve ona her yandan ölüm gelecek, oysa o ölecek değildir ki azaptan kurtulsun.
Bundan ötede şiddetli bir azap da vardır. on sekiz. Rablerini inkar edenlerin durumu şudur, onların amelleri fırtınalı bir günde rüzgarın şiddetle savurduğu küle benzer. Kazandıklarından hiçbir şeyi elde edemezler. İyiden iyiye sapıtma işte budur. on dokuz. Allah'ın gökleri ve yeri hak ile yarattığını görmedin mi? O dilerse sizi ortadan kaldırıp yepyeni bir halk getirir. Amin. Devamı sonraki bölümde. Kanalımızı beğen, paylaş, abone ol.